Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Eren var şu anda. Kero yazan Eren arkadaşlar. Şu anda Mortis gördüğünüz gibi yanımda da Leon, arkadaşımız da Leon var. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açıp like atın. Şimdi bir şey yazacağım ona. Kanka video başladı. Evet arkadaşlar, yazalım böyle. Şimdi etkinliğimiz savaş topu. Hazır verelim. Yakalım ortalığı. Hadi. Ve arkadaşlar ilk videomuz bu arkadaşlar. Lütfen tekrar söylüyorum, kanala abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ilk maçımız başladı. Uf, takıma bak. Takımımız çok güzel ama oynamayı biliyorlar mı? Olmadı bu ya. Arkadaşlar kaybettik ya. Olmadı. İlk maçımızı kaybederek ayrıldık arkadaşlar maalesef. Neyse, sıkıntı yok. Hangi karakter yapsak? Surge yapalım. Surge. Surge yapalım arkadaşlar.
Somebody call for Surge.
İlk maçımızı kötü bitirdik ya. Vallahi 2-0 hemen de bitti maç. İnşallah kazanırız bunu. Kazanacağız gibi geliyor bana. Çünkü takım güzel. Şöyle çakalım. Buradan bir isimler. Arkadaşlar şu karşıya ben bir geçeyim. Şimdi gelin lan. Arkadaşlar onu nasıl alamadı? Ya ben yıldız gücümü yapmamışım.
Oha! Olmadı ya. Niye kaybediyoruz biz ikide bir? Arkadaşlar ben çok korksam bir ayarlayayım. Ne olur ne olmaz. Neyse bir El Primo'muza bakalım. İki maçta kaybettik arkadaşlar ya. Kötü oldu bu ya. Neyse. Arkadaşlar hazır verelim. İnşallah kazanırız. Kazanmazsak da sıkıntı yok. Kupa kazanırız. Arkadaşlar helal. Kalemizin önünü full kırdılar arkadaşlar. Olmadı ya yine.
For pain and for glory. The show must go on. Face of fury. El Primo. Adios, amigos. Showtime.
Vurun. Olmadı ya yine. Şöyle arkadaşımıza birazcık çakalım. Sonra şöyle. Arkadaş. Vurun.
El Primo. Face of Fury.
Bu ne ya? Bu ne biçim şey? Ne şey yapsam ne yapsam?
For pain, for glory.
Abi yeniliyoruz ya. Üçüncü, dördüncü mü ne bu ya? Nerede lan bizim şeyler? Gel buraya.
Hadi. Arkadaşlar tekrardan diyorum. Bu video tamı tamına 100 like gelsin arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar bir de benim arkadaşımın profilini göstereyim size. 8000 kupa bana yakın. Var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. G'nisi de. Neyse. Şimdi yazalım ki hadi bakalım ya. Çift hesaplaşma.
Let's go.
Hadi bakalım kanka. Şimdi bunu da kaybedersek artık tarihe geçeceğiz arkadaşlar yani.
Let's do this.
Ben söyleyeyim. Onu al kanka. Ne ara 5 yük yaptınız lan? Arkadaşlar anlar. Şu Rico'da bu ultimizi doldurmaya çalışalım biz. Şöyle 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 bir patlatalım şöyle. Gitgide alıyorlar. Arkadaşından iyiymiş arkadaşlar. Sıkmamız lazım. Neyse. Ben biraz yük toplamaya gideyim. Böyle bekleyelim. Pusu. Pusuyor lan. Pusuyor. Şöyle geçelim. Bunlar ölme ölme. Arkadaş ne bu ya? Her oyunda da kaybedilmez ki ya. Olmadı böyle. Yok. Ne yapsak olmuyor arkadaşlar ya. Hadi bir Frank yapalım ya. Aynen.
Arkadaşlar, bunu kazanmamız lazım. Kazanırsak %100 siz bana like atmayacaksınız. Biliyorum. Arkadaşlar, şu anda sadece 2, pardon, 3 aboneyim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar ya. Arkadaşlarım benimle dalga geçiyor arkadaşlar. Kaç gündür açtım diyor, hala bu kadar mı abonem var diyorlar bana. Yani çok da üzülüyorum ya. Öldüm al işte, ultim de gitti ya. Bu çok tehlikeli, dalma. Ultimiz gitti arkadaş. Sakura Spike mı? Arkadaşım gelsin de alsın. Neyse, alamadım. Sakura Spike. Şu bul çok gıcıma gitmeye başladı arkadaşlar. Alalım da. Şöyle birazcık. Olmak isteyen varsa birazcık bir tuzağa düşüyorum yani şöyle bir. Üçüncü olduk. Neyse. Yani bir kupa verdi arkadaşlar. Neyse, sıkıntı yok yani. Arkadaşlar, video bu kadardı. Lütfen kanala abone olun. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.